Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber.
Hepinize yepyeni bir videoyla merhaba arkadaşlar.
Bugün kuzenimle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Orada nickimizi yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Daha normalde şey
Evet.
ben oluşturuyorum. Bu arada Brawl Stars'ı söylüyorsun.
Parti oluştur.
Çok kişilerin
Ben biliyorum.
Çünkü benim sen taktik
<laughs> Hadi. Ben teklikten çıktım bu arada. Teklikten çıktım. Ne bileyim. Sen civciv niye işte? Ben güneşi de hiç iyi bilmiyorum.
Ne kadar
Böyle çok toplu bir yer var. Nasıl diyeyim? Yaklaşık.
biraz
Aa!
geçiyor.
Aa!
Ronaldo
Uhu.
Ronaldo
Değil. İşte. Boş. Aman aman, boğazım boğazım. Ben geçerim bu arada. Sen beni izle. Çıkma bak. Refleks olarak çık. Haha. Teşekkürler. Ben geçeceğim. Kaç dakika? Kanka dur, seni de bulabilirsem. Ha. Kanka çık buradan, çok yakındasın. Geçersin ha. Geçtim. Ben ha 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 o 24 şey yaptım. Halil'in kaldığı yer mi?
Ronaldo
Evet. Ben bunda çok iyiyim.
ben bunu
Kanka düşmemeye çalışacağım. Ne zor ya. Üstüne zıplayacaksın ve sadece gideceksin. Bak. Düşmemek önemli. Şuraya zıpla. Hayır, yes.
Hadi.
Hayır, düştüm sandım.
Ben de.
Tam düştüm ama hak kazandım.
Abi
Aynen.
ben de bilgisayarda
Ben tam düşecektim. Böyle hak kazandı, elendi sandım ama hak kazandı. Of, en sevdiğim. Yarım yarım seviyorum. Bir tane yeri var, en zoru. Hadi bismillah. Şuradan gel. Hop. Orada benim ayak izlerim. Of. Ben kıramadım.
Nasıl?
Şu kırık parçalar var ya, kırık yerler. Onları kırabiliyorum. Kanka burada kal, oradan ben düşeceğim diye korkuyorum.
Şimdi
Git. <laughs> Oh. Nasıl geçtim ama. Oh işte. Yes! Gittin değil mi? Yes!
Ama oğlum ben de zıplamakta kupa yok ya.
Kazandım. Of be. Ne yapayım bir de ben kazanıyorum.
Ben de kötü.
Hadi. Şöyle çıkmıyor.
Zaten maçta da daha konuşuyor.
Geldim. Nereye tekmeledim sen beni? Ben burayı bilmiyorum. Benimki dönmüyor ya. Yanına Yüce Usta geldi.
İnşallah şu
Aynen o kötü. İşte en kötü olduğum. Şurada çok kötü.
Benim en iyi olduğum.
Niye beni davet ediyorsun?
Ya.
Ben gidemiyorum.
Oğlum ben hepinizin tepesindeyim.
Ben de hepimizin arkamızdan geliyor.
Dur hepinizin tepesi. Hop hop.
Orada çok hızlı bitiriyoruz lan. <laughs> Anam bacım dedem kayınvalidem.
Koş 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 koş.
Burada bak delireceğiz, emin ol. Herkes düşecek. <gasps> Oh.
Ben hiç düşmedim.
Aga ben kötüyüm ya. Oh. Up. Ya. Düştüm yere.
Hayır. Ha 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 ha. Kanka istediğin yere gidelim kanka.
Oha, ilk sen mi geçtin? Ya.
Kanka bak tam böyle gelecek ya. Evet.
Ya oyunda eğilme yok.
Kanka.
Ben gittim.
Görüşürüz.
He. Burada bir koş kanka koş. Oğlum artık.
Of.
Ay nefret ettim. Sen bunu nasıl geçtin?
İyi ki kaybetmişim.
Çok kötü
Ha, dur seni izleyeyim. Buldum seni. Kanka bak. Bak gel.
Kanka oyun neydi biliyor musun?
Ha aynen işte. Neredesin? Kolay mı? Bak şu şeylerden korkma kanka. Onlar seni uçuruyor.
Hayır ya.
Anam bacım. <laughs> Neredeyim ben?
Koş koş.
Koş kanka ya, geçerler. Önde aşırı çok fazla kişi var.
Ben kaybederim ha.
Kaybedersin. Önünde çok kişi var şu an. Yani birazdan biri bitirir ama burası zor yani, bitirmeyebilirler. Kanka buradan çıkamayabilirsin bu arada. Aynen. Yanlara atla kanka. En yandan çıkıyor. Dur.
Sağdan.
Aynen en sağdan. Oo. Lan dur. Bak şuraya atla. Atla buraya. Ondan sonra buraya atla. Buradan seni çıkarayım. Lan ne? Lan? Kanka. He aynen bu çıkarıyor kanka. Aynen. Kanka kazanabilirsin. Yok kaybettim. Kanka belki kazanırsın lan. Yok kaybettim.
Ya. Aa.
Ayrıl ayrıl ayrıl. Davet ettim. Tek mi? Hadi. Ua!
Ben de Brawl Stars'tan
Ben de Minecraft. Şöyle bir ekran yapayım. Benim acaba yeni görevler gelmişti. Aynen. Dur yeni görev gelmiş bana.
Hadi koş. Hadi koş.
Güzel.
Hadi küçük kapıya çık.
Bir de hadi geçeceğim ben. Yes yes ben geçeceğim. Ben geçeceğim. İnşallah. Allah Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar geçemedim. Değil.
Ben de internet yok.
Hayır, hayır. Kolay bir oyun. Lütfen düşmeyeyim. Ben de sanki. Tam uçtayım ama şu... Yes!
Baksana internet nasıl? Buraya kaşar şu.
Ay ya, izleyeceğim seni.
Nasıl izliyorum ya?
Kanka full gidiyor. <laughs> Bak.
Ay gidiyor.
Arkadaşlar bir sonra
Ben seni geçeceğim. Ben seni geçeceğim. Çık lan önümden paylaşın. Arkadaşlar.
Aynen, ben de videoyu durduracağım. Arkadaşlar tekrar geldim.
Aa, bir git be abla.
2024. Yes arkadaşlar. Biraz yanlış bir paket açıyorum. Yes, al. Mağazadan şey. 5 tane alabilir miyim? Aynen 5 tane. Parayla mı aldın? Ya yine mi Elis ya?
Ya.
<laughs> Ay.
Göstereyim mi?
Ne? <laughs> Sen bir göstereyim mi? Yes! Yes! Clockman. 150 liralık biraz daha. Ya Elis geldi. Bu arada çok komik. Ya yine mi Elis? Aa, uyuz oldu. Neyse. 2 tane daha çevirelim. Bir şey olmaz. Yes. Biraz daha bir şey gelsin. Ben boşuna harcamak istemiyorum.
O sırada Mr. Beast geldi.
Bunu sevmiyorum ama bir şey olmaz. Bu da güzel.
Oo, şövalye geldi.
Arkadaşlar ben bu reklamlı şeyi alacağım için videoyu durduracağım. Arkadaşlar Açtım. Hadi güzel bir şey. Hadi.
Sen biraz kendine kas, ben biraz kendime.
Kurt geldi.
Hani o çok iyi.
<laughs> Hemen kuşan.
Ebrar sen biraz kendine kas, ben biraz.
Aynen biraz kendimde kal.
Ben şurada
Ben de oradan şey geliyorlar.
keşke Aykut gelse.
Bana kurt geldi bu arada, çok iyi. Yani bu kurtun şeyine inanıyorum. Yani. Öyle. Kafam karıştı. Dur. Neydi o? Ben de şu an iyi gördüm. Aa, aynı yerde miyiz? Ben de orada. Ben de. Oh! Çok kötü. Lan oha, kurtun özelliği var sanki. Farkındayım. Lan sakin ol. Ben de aşırı hızlıyım. Herkes hızlı olmak isterken. Oo, düşüyorum.
Ya.
Wow! Ya aga.
Arkadaşlar ben de bunu
Aynen. Böyle bir etkinlik. Aa, kötü. Güzel. Etkinlik değil. Aa, Allah Allah. Neredeyim ben? Aa, şurada.
Ne yapacağını aldım.
Hayır. Aga be.
Arkadaşlar uçtu.
Lan birkaç kişi geçiyor.
Ben anlamıyorum ya.
Aşırı hızlılar.
Ya abi. Çok hızlı.
Aynen.
Ben geçemem abi.
Ben sanki geçeceğim.
Ya ben de bir kişi.
Ben de 6 kişi geçti. Ya aga. Aşırı hızlılar bu arada.
Ama ben geçemem diyorum.
Yok. Ben de 9 kişi geçti. Dur, kaybedebilirim. Hayır. Ya aga.
4.
Aga neden 9'da bitti? Aga ayrıl ya. Ayrıl ya. Sinirleniyorum. Ne bağırıyorsun? Ödülleri al. Kaç şeyimiz var? Bir tane yok adam. Tekrar mı şanslı çark çevirsem? Ben tekrar çevireyim. Arkadaşlar tekrardan. Hadi ya 5 kişi. Aga ya. Ya özel geliyordu. Hayır. Aga özel geliyordu ya.
Ben bu kurtul.
Şuradan tutabiliyorsun.
Yok gitmiyor, gitmiyor, bozuldu. Bozuldu. Tamam bu kalıyor. Bir şey olmaz. Benim bir tane daha taç kazanmam lazım.
A A A A. Abla buradan çıktı.
Girdim. Ya işte. Daha güzel bir yer gelebilirdi. Ben iskeletor oldum. Ha mitik geliyordu ya. Ay özel geliyordu.
Burada kötü.
Gelebilir kanka. O çarktan. Bir tur daha oynayacağım. O çarktan tekrar alacağım. Wow. Kanka ben senin sevdiğin bir yerdeyim. Kendimin kötü olduğu bir yerdeyim.
Buradan mı?
Yo. Oh. Barafanın altına geliyor. Çekilin yoldan. Allah Allah. <laughs> Geliyorum. Ben geliyorum.
Burada ben kılıç alıp ben burada kılıç alıp yerinde
Diyorlar.
Arkadaşlar ben Arap yaşında Arkadaşlar Efe Arap yaşında okuyor.
Aynen. <laughs> Ama ben 25 yaşındayım. Boyum 1.90. <laughs>
Daha yalan var mıydı?
50 yaşındayım. <laughs> 25 değil pardon. İsmim de Hatice. Soytürk. <laughs> Hadi kazanabilirim belki. Aga kazanamam. Hayır. Ya aga geçtim ama geçtim ama ya. Yes görev tamam. Yeni görevler gelmiş mi? Yok.
Oğlum aldım ben ya.
54 taç kazanıyor. Ne yapacaktım? Kafam karıştı. Of arkadaşlar bu. <laughs> Ay çok iyi.
Ama Çıkın ben Nasıl bir çıkar?
Şarjım az. Arkadaşlar başladım. Arkadaşlar bu arada 18 dakika olmuş. Kanka siz de goodbye yap. Bize inekle goodbye yapacağım. Goodbye. İnek goodbye der.